Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hayata bakalım siz nasıl tutunuyorsunuz? Ee, siz pardon, hayata nasıl dokunuyorsunuz? Allah söyletti, gördün mü? Evet buyurun. Ee, M T'ye başka soru kardeşim.
Burada bilgisayar var kardeşim. Burası raf kardeşim. Bu son Bakuganım kardeşim.
What the fuck?
Burası yatak kardeşim.
Kral ya. Kralın yatağa bak. Kralın yatağa bak. Vay amına koyayım. Geceleri fısıldaşıyorsunuz mu beraber? Ben de abi neyse yargılamıyorum kardeşim. Ben de bakın üniversite bire gidiyordum, hala Galatasaraylı üç yıldızlı ama. üç yıldızlı Galatasaraylı şeyim vardı. Yatak örtüm vardı. Baba yadırgamaz, merak etmeyin. O yollardan geçtik. Ama yani şunu bir değiş kanka ya. Çünkü bir kere ben kız arkadaşımın bana ziyarete geldiğindeki suratını hatırlıyorum abi. <laughs> Devam edelim.
O da Bakugan kardeşim. Burada yirmi metre internet kablosu kardeşim.
Hot Wheels araban sarkiden kurtulabilir mi seni canlı canlı tarar ah bir daha denesene şanslı araba fırlat ah bu acıdı ah işte buna kaza derim Hot Wheels'ten çılgın sarki sahilde.
Kitap kardeşim. Tuvalet kağıdı, anahtar kardeşim. Bu kadar kardeşim.
Eyvallah canım. Burası neymiş?
Paşa bura oda. Aa, bu benim cici kuş.
Vay!
Bu benim setup.
Oo, adamı görüyor musun lan? Koleksiyon yapmış ya. Vay be, neşe katmış, hayat katmış, hayata dokunmuş.
Aa, bu da koleksiyonumun bir kısmı. Aa yatak. Aa Hot Wheels
Dereli Beşiktaşlı.
kutuları. Aa burada da açmadım ya da denemediğim de araçlar.
Vay oğlum, sen bağımlı mısın lan?
Cici kuş agalarım için oda vlogum. Bir kitaplığım var burada. Genelde e, saatlerimin ve kitaplarım olduğu. Giysi dolabım. Setup'ım. E, ızır zırhın dolusu. Ha, bu da oda misafirim. Mira! Ha, bu da yatağım agalar.
<laughs> Ben Sedat'ım dedi zannettim bu arada. Burada da yatıyor reis. Ee, açıyordur tabii. Vallahi keyifleriniz keko olsun babacığım. Babanın yaşam alanı. Aa, art, sanat. Bir dakika sen... Seni de hatırlıyorum galiba ben. Hatta ben... Hmm. Hatırladım hatırladım. Bir tane çizim görmüştüm hatta. Ben üzerine de bir yorum yapmıştım. Evet, yaşam alanı. Sanatla yaşıyor, sanatla bütünleşiyor. Arada bir de taraklıyor. Her eve de bakmıyoruz şimdi. Bir dakika.
Çok hızlı oda turu kumandan.
Klavye bayağıdır var. Mouse, kulaklık, kasa, sen, e, Discord, Beypazarı.
Vay.
Burada çalışma alanı var.
Beypazarı'na selam olsun. Şi.
Burada Nutuk. İTÜ, İTÜ'ye girenler diyem. Burada kitaplık. Burada sınav yeni bitti. Kitaplar yine. Panda. İsmi Hisar. Bu kadar Fenerbahçeliyim. Burada da işte bir şeyler.
Abi ışığını ışığını sarı bir ışık yapsan aslında çok hoş loş bir ortam yaratırsın var ya. Mavi çünkü duvarların. Duvarları boyamışsın güzel. Bir de şöyle loş bir ambiyans ışığı versen çok kafan rahat eder. Böyle kerane ışığı bembeyaz çok sert oluyor abi ya. Bu, bu ne abi? Neden böyle bir yerden abi bu fotoğraf? He? Oğlum sen nesin? Niye niye sapık kemin var abi senin? Ha, ruh hastası balık gözüyle çekiyor amına koyayım o yüzden. Pardon arkadaşlar. Pardon. That, that was sus. That's sus mister Bitch. <laughs> Amatör çekim odası gerçekten abi köşeye yapıştırmış gibi. Abi niye sessizsin? Niye yorumsuz kaldın? Çok korktum senden. Oda perişan, hal durum perişan, para yok, pul yok, okul okumaya çalışıyoruz. Genişletici.
Yani o da böyle. Burada kitaplar falan var. Türkçülüğün esasları Ziya Gökalp her daim yani. Şurada mutluluğun sırrı var. Burada atam var. H D, C H P mitikinden çaldım. Burada yine atam var. Bunu parayla aldım. Şunu da okuldan çaldım. Şunu Anıtkabir'den aldım.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye Atatürk koleksiyonun var?
Beşiktaşlıyız yani her daim. Çöplük. Bu masa. Bilgisayarım şöyle. Şöyle yani. Şöyle. Burada yatağım var falan. Yani cici kuşlar. Öyle yani öter.
Eyvallah baba. Yemin ediyorum sen bu alemdeki en racon adamsın ha. Yemin ediyorum iyi ki varsın birader. İleride yaşıyor A Q. Ay. Vay amına koyayım. Abi acil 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 kaçış diliyorum sana buradan. Allah Rabbim sana geniş geniş odalar nasip etsin. Geniş geniş bolluklar hepinize nasip etsin arkadaşlar. Geniş geniş odalar, ferah ferah odalar. Evet abi. Bunun izahı ne kardeşim? Ha bak ama masası gıcır gıcır amına koyayım. <laughs> Şuna bak, masası gıcır gıcır.
Eyvallah dayı. Eyvallah.
Evet kardeşim, cici kuşlar için cici, kuş- cici kuşlar özel oda vlogu. Ablamın yatağı kardeşim. Benim yatağım. Okul kıyafetlerim. Bilgisayar. Çantam. Kitaplarım. Kutular vesaire.
Oğlum evde abi in, iç perdeye tül.
Beni bugün hiç kişi sevdi aga niye böyle bu hayat?
Kutular vesaire kitaplar.
Balkonmuş, çok özür dilerim.
Burada da balkonum var kardeşim. Güzel balkon.
Eyvallah kardeşim, öyle ablanın yattığı yeri de gösterme kardeşim bak. Ne olduğu belirsiz insanlar olabilir kardeşim, tamam?
Yatak.
Eyvallah. <laughs>
Karım. Karım.
Easy. Yatak. Kırım. Based. <laughs> Güzeldi şekerim, eyvallah. Vay, bir, bir sapık kem daha burada. Şöyle ambiyans gördüğüme bakmaya çalışıyorum. Koleksiyoncu, gerçekten koleksiyoncu arkadaşlar. Ne koleksiyonluyorsun? Oyun. Halo koleksiyoncusu bu arkadaşım benim. Bak kasketi masketi almış, uzay bilgisayarını dizmiş. Gerçek bir gamer life. Terlikleri de burada bizlerle. Yani adam dizmiş, koleksiyoncu arkadaşlar. Fake make değil, almış kardeşim adam bunları.
Kulaklık, kasa, tel,
Oğlum niye telsizden konuşuyorsunuz ya? Oğlum neden? Bu nasıl bir uçurum oğlum aranızdaki? Amirim almayın içeri yani.
kulaklık, kasa, tel, e, Discord, Beypazarı.
Vay.
Burada çalışma alanı var.
Beypazarı'na selam olsun. İmkanlar tabii ki aga. Hepimiz günün sonunda realitenin farkındayız. Bizi bu duruma sokanın te anasını ben de.
Kulaklık, kasa.
Evet hocam, odaya giriyoruz. Şurada hemen bir Y K S sayısal on bin kitapları duruyor. Aynı cins kitaplar var. Bunların bazılarını satacağım. Neyse.
Alıcı D M.
Burada abi yayın dönüyor. Burada bir yandan biyoloji çözüyorum. T Y T tekrar yapıyorum. Ee, burada parfümler var böyle gayet güzel.
Vay Allah kurtarsın.
Burada isimlik. Herkeste olur klasik.
Vay tabii. Klasik isimliktir. Bakayım nasıl bir şey. Herkes de olur arkadaşlar.
Burada isimlik.
Ne yazıyor? Arda. Herkes de olur baba, klasik.
Herkes de olur klasik. Genel olarak bu şekilde abi. Klasik bir e, on ikinci sınıf öğrencisi odası. Sen de bize renk katıyorsun cansın.
Akıl fikir.
Öpüyorum.
Eyvallah yavru kuşum. Eyvallah. Hemen hemen sana akıl fikir ihsan başarı e, Rabbim hemen sana siparişi verdim. E, İnşallah gönderir. Okulunda başarılı olman dileğiyle yavrum. Evet, bu bahsi geçen insanlardan biri galiba. Ee, işte kardeşim Müslümanın altından anime kızını, elinden cigarasını. Ee, ben ne diyorum ya? Çok bir anda çok flexledim arkadaşlar. Pardon. Evet, şimdi burası yani bilmiyorum, çok ten rengi var. Ee, nudity de olabilir. Belki afişlerdir. Kur'an var. Ee, güzel. Kolası var. Pringles koleksiyonu mevcut. Vay vay vay. Işığı vurmuş. Bak bir ışık ne kadar ortam katıyor, gördün mü? Tabii eşyalar ve ambiyans çok iyi ayarlanmamış ama ışık çok şey değiştiriyor abi. Odanızda hakikaten biraz böyle daha ferah ve güzel, kendinizi de uyumlayabileceğiniz bir ambiyans istiyorsanız önce ışığı bir değiştirin abi.
Abi benim setup böyle.
Vallahi dayı afiyet olsun.
Maksimum cici kuş amına. Ha burada anime odası.
Vallahi.
Aha bu da bilgisayar. Aha bu da balkon.
Eyvallah.
Aha bu da yatak. Aha bu da vantilatör.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
Bu da deodorant.
Evet, kapı var burada. Burada bir koltuk var. Arada bir oturuyorum. Eski dolap. Duvarda posterler var. Burada yatıyorum. Burada gitar var, sandalye var. Burada bir kitaplık var.
Vallahi güzel iş kardeşim de benim, benim yatak dikkatimi çok çekti.
Burada da
Bir daha geri dönmek istemiyorum ama.
masa var. Burada işte her şey karışık. Burada bilgisayar var. Pardon. Bu açık kalmış. Pardon. Ee, o da böyle.
Tamam. E bitti ya, yeter arkadaşlar, yeter ya. Yeter arkadaşlar. Evet, e, katılanlara easy clap, teşekkür ediyorum. Biz bu arada hakikaten bizlerle utanmadan, gücenmeden oturdukları odaları paylaşan, e, eğlenmemize izin veren arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Chat paylaşanlar için bir kalp atabilirseniz sevinirim. E, arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. E, umarım istediklerinize bir şekilde bir zaman diliminde kavuşursunuz.